Bölümümüz e, üniversitemizin merkez kampüsünde, Zonguldak Merkez Kampüsü'nde bulunmaktadır. E, Deniz, deniz gören bir kampüsteyiz. Dolayısıyla o açıdan da öğrencilerimiz girilebilen bir denizi izleyerek eğitim öğretimlerine oldukça hoş bir şekilde devam edebilmektedirler. Dört tane e, laboratuvarımız bulunmaktadır. Hidrolik laboratuvarı, geoteknik laboratuvarı, yapı malzemesi ve yapı olmak üzere dört tane bölümümüzde kapsamlı laboratuvarımız bulunmaktadır.
Merhabalar, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Laboratuvarlarından birindeyiz şu anda. Emre Hocamız ve Cansu Hocamızla birlikteyiz, laboratuvar sorumlumuz. Gerçekten büyük bir laboratuvar Emre Hocam ve Cansu Hocam. Burada öğrencilerle ne gibi uygulamalar yapıyorsunuz? Bize biraz bilgi verir misiniz?
E, tabii ki burada öğrencilerimizle e, üçüncü sınıftan itibaren temel zemin mekaniği deneylerini e, gerçekleştiriyoruz. E, bu deneyler aynı zamanda arazide zemin etüdü, yani ilerleyen zamanda mezun olduklarında eğer ki bir zemin etüdü firmalarında çalışıyorlarsa orada yapacakları temel deneylerin hepsini biz burada onlara gösteriyoruz. E, ayrıca e, dördüncü sınıfta bitirme çalışması e, yaptırdığımız zaman da yine öğrencilerimize burada laboratuvarda çalışma e, imkanımız da var. Orada daha ileri boyuttaki deneyleri gerçekleştiriyoruz. Daha özel e, lisansüstü eğitime de faydalı olabilecek deneyler gerçekleştiriyoruz. Ee, öğrencilerimizle burada yazın, yaz döneminde, yaz stajında da yine burada e, çalışmalarımız mevcut. Yazın staj yeri bulamadıklarında ya da laboratuvarda staj yapmak istediklerinde de yaz stajlarını burada bizimle çalışarak değerlendirebiliyorlar.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Peki Emre Hocam, e, laboratuvarınızın fiziki koşulları hakkında bilgi verir misiniz? Kaç yıldan beri faaliyette? E, ve öğrencilerimiz yedi yirmi dört e, çalışma imkanı bulabiliyorlar mı burada?
Şu şekilde laboratuvarımız yaklaşık sekiz yıldan beri hizmet vermekte. Daha önceden bizim laboratuvarımız alt kısımdaydı. Daha sonra burada laboratuvar, büyük laboratuvar binaları inşa edildi. A blok, B blok, C blok olmak üzere. Daha sonra bu laboratuvarlar A blokta, B blok inşaat mühendisliğinde, C blokta makine mühendisliğinde şu anda hizmet vermekte. E, gayet büyük ve geniş bir laboratuvarımız var. Gayet de ferah. Her türlü cihazımızı, ekipmanımızı çok rahatlıkla yerleştirebilmekteyiz gördüğünüz gibi. Oldukça da fazla deneyimimiz var bizim. Yani her birisi gelen öğrenci bundan oldukça istifade edebilir. Birikim, yani bizim birikimimizle birlikte, bu zamana kadar getirdiğimiz birikimle birlikte bunlardan istifade edebilirler. yedi yirmi dört olayı şöyle, eğer ki özel bir proje varsa, özel bir çalışma varsa tabii ki yedi yirmi dört çalışılabilir. Normal şartlarda çalışma saatleri vardır ama proje olduğu zaman tabii ki hepimiz bu konuda destekçi oluyoruz.
Evet, şimdi de Mühendislik Fakültesi'nin İnşaat bölümündeki başka bir laboratuvarındayız. Evet, hocamızla birlikteyiz, laboratuvar sorumlusu. Ne söylemek istersiniz? Laboratuvarınız gerçekten çok büyük bir laboratuvar. Çok büyük emek harcanarak hazırlanmış belli. Öğrencilerimiz ne gibi imkanlar elde ediyorlar bu laboratuvarda çalışarak?
E, laboratuvarımız hidrolik laboratuvarı, hidrolik anabilim dalına ait bir laboratuvar. Üçüncü sınıftan itibaren e, suyla ilgili bütün derslerde e, öğrenciler bu laboratuvar imkanlarından yararlanabiliyorlar. E, bu laboratuvarın e, Türkiye'de benzerleri büyük üniversitelerde olduğu e, gibi biz de e, onlardan feyz alarak, dünyadaki çalışmalardan feyz alarak e, laboratuvarlarımızdaki önemli aletleri kendimiz dizayn edip e, ülkemizde kendi imkanlarımızla ürettik. E, bunların arasında hem makine tesisatlar var hem elektronik e, ölçüm sistemleri var. E, onun dışında laboratuvarımızdaki e, ihtiyaç duyulan özellikle öğrencilerin e, konuları e, kendileri deneyimleyip e, öğrenebilmesi için ihtiyaç duyulan deney sistemleri de e, yerli firmalardan özellikle temin edildi.
Evet, şimdi de İnşaat Mühendisliği bölümünün yapı malzemesi laboratuvarındayız. Bu laboratuvarın çok önemli bir özelliği var. Çünkü geçtiğimiz ay e, bu laboratuvarda yapılan kanoyla Türkiye derecesi elde etti öğrencilerimiz. Çok güzel projeler çıkaran bir laboratuvar bu. Laboratuvar sorumlumuz Çağın hocamız ve Muhammed hocamızla birlikteyiz şimdi. Biraz laboratuvarlardan bahsedecek kendileri. Evet Çağın hocam, e, laboratuvarımız kaç yıldır faaliyette ve öğrencilerimizle burada ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Evet, laboratuvarımız iki bin on dört yılından beri faaliyet göstermekte. Ee, değişik laboratuvar çeşitlerimiz var İnşaat Mühendisliği bölümü altında. Yapı malzemesi de bunlardan birisi ve olmazsa olmaz laboratuvarlarımızdan birisi. Çünkü burada öğrencilerimiz, e, inşaat mühendisliği alanındaki tüm malzemeleri tanıma fırsatı buluyorlar. Bunlar nedir? Özellikle çimento ve beton, e, ve, e, türevleri bir sürü malzemeyle çalışma imkanı buluyorlar. Genellikle ikinci ve üçüncü sınıf derslerimizin, e, yan, e, laboratuvar dersleri burada yapılıyor. E, ve burası iki bin on dört yılında tam olarak tam anlamıyla faaliyete geçti. E, aslında üç ana bölümden oluşuyor. Burası orta sahanlık bölümümüz. Burada genellikle beton, e, üretme işlemlerinin gerçekleştiği alan. E, fakat agrege ve çimento alanlarımız da var ayrıyeten laboratuvarlarımız. Burada, e, temel olarak öğrencilerimize gösterilmesi gereken, aynı zamanda lisansüstü, e, öğrencilerin de çalışma, e, alanı bulabileceği bir laboratuvardır. Kapsamlı bir laboratuvardır, e, ve, e, temel bir sürü, e, aletimiz, e, bulunmaktadır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet Muhammed Hocam, peki bu laboratuvarda ne gibi projeler çıkartıyorsunuz? Birkaç örnek verebilir misiniz?
Tabii ki. Özellikle ulusal çapta düzenlenen yarışmalara katılmayı hedefliyoruz. İnşaat topluluğu olarak e, her yıl bu anlamda prestij sahibi yarışmalara öğrencilerimizi götürüyoruz. iki bin on sekiz yılında Türkiye derecesi aldık. Depreme dayanıklı yapı tasarımı alanında Türkiye birincisi olduk. Yarışmada ODTÜ, İTÜ gibi önde gelen üniversitelerde yer almasına rağmen üniversitemiz olarak bu üniversiteden birinci olarak birinciliğimizi sağladık.
E, bu yıl ise iki tane kano e, kısa bir sürede öğrenci arkadaşlarımız çıkarmayı başardı ve çok başarılı ikincilik ve dördüncülük ödüllerini aldık. Bu yarışmalarda e, alanımızla ilgili olarak depreme dayanıklı nasıl yapı tasarlanır? Öğrenciler bunun tasarım aşamasında mühendislik ve teknik alandaki konularda e, bilgiler edinmekte, kendilerini geliştirmekte ve gelecek için C V'lerine güzel birer e, artı puan eklemekteler.
Dinamik kadromuzda gelecek öğrencilerimizi şimdiden heyecanla bekliyoruz.